Arkadaşlar herkese merhabalar. Naten tarafında son yayınımı 5 Mart 2025 tarihinde baktım. O tarihte bir bilanço analizi yaptık yapmadık bilmiyorum. Fakat bilanço şu anda Firey tarafında gözüküyor. Halka açıklık oranı %32.10. Burası Firey'in parmak izi gibi 5 üzerinden skor maalesef 1'in altında arkadaşlar. Çok kötü. 0.82. Finansallar tarafına dönüp detaylı analizlere baktığımız zaman çeyreklik satışlar, çeyreklik esas faaliyet karı, şirket esas faaliyetlerinden 305 milyon lira zarar etmiş son bilançoda. Çeyreklik net kar trendi, yani şuradaki yapı mesela olumsuz, atıyorum burada şirketin elinde bir döviz pozisyonu var veya farklı bir para pozisyonu var. Buradan kar etse ben buradaki bilançoya çok hoş bakmıyorum. Çünkü arkadaşlar bir şirket esas faaliyetlerinden para kazanıyor kazanmıyor. Beni o ilgilendiriyor. Bakın şirket 2024'te esas faaliyetlerinden birinci çeyrekte aşağı yukarı söylüyorum 40 milyon zarar etmiş. İkinci çeyrekte 109 milyon lira kar elde etmiş. Üçüncü çeyrekte 1,5 milyon lira zarar etmiş. Dördüncü çeyrekte de 306 milyon lira esas faaliyetlerinden zarar etmiş. Ya bu gerçekten şirket kötü yönetiliyor arkadaşlar. Yani şuraya bakarsanız zaten 3. çeyrekte 6.677 olan öz kaynaklar son çeyrekte 6 milyar liraya kadar düşmüş. Yani gerçekten hoş bir bilanço değil. Zaten son dönemde geçen yaptığımız analizde de belirtmiştik. Son dönemde gelen fiyat hareketleri bir şekilde zaten bilanço tarafını şey yapıyor, içine alıyor. Şimdi son yaptığımız analizde ne söylemiştik arkadaşlar? Şurada gelen bakın bir bölge var. Aşağıda da destek olarak çizdiğim bir bölge var. Bu tarafı maalesef çok sert bir şekilde kırdık. Yanılmıyorsam 5 Mart'ta yapmıştık. Oraya da bir bakalım. Aynen. Bakın 5 Mart'ta yapmıştık. Şeyi söylemiştim. Buranın altında fiyat hareketleri can yakabilir. Şimdi burayı tekrar bir test etmek isteyecek, istemeyecek, buna bir bakmak gerekiyor. Fakat Amerikan doları bazında işin açıkçası arkadaşlar, hani şurada çizdiğim bir formasyon vardı. Daha önce bakın XA, B, C ve D 2 dolar 34 sentlerde şurada bir butterfly formasyonu oluştuğunu 5 Mart tarihinden bir önce yaptığım yayında söylemiştim. Burası Amerikan doları bazında gerçekten güzel para bıraktı. Değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Şimdi 29 Aralık 2021'de 45 centlerde başlayan hareket şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. XA, B, yukarıya doğru bir C ve arkadaşlar şurada bir D bacağı. Burası olası bir Cypher formasyonudur. Gerçekleşir, gerçekleşmez bu tarafla ilgili herhangi bir fikrim yok. Son yaptığım yayında hatırlıyorsanız Amerikan doları bazında şu bölgelerin artık 5 Mart tarihinde söylemiştim. Bakın şuradaki bölgelerin artık bir şekilde tutması gerektiğini, bakın aşağıya doğru sarkarsak şu bölgenin 1 dolar 25 sentle 1 dolar 15 santim bir destek olduğunu, bu bölgenin daha önce bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum, önemli Amerikan doları bazında önemli bir maliyetlenme bölgesi olduğunu, fakat bu trendin aşağıya doğru çok sert geldiğini ve Türk lirası bazında şurada önemli destek bölgelerini kırdığımızı bu tarafı artık izlemek gerektiğini son yaptığım yayınlarda söylemiştim arkadaşlar. Şimdi Naten tarafında iki alternatif var. A, şuranın üzerine test ederiz. Buradaki bölgenin üzerine çıkarız. Ben yatırım tavsiyesi değildir. Kendi adıma söylüyorum. Yukarıda çok fazla imbalance alanları var arkadaşlar. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bunları alacak. Bakın şunlar da imbalance alanları görüyor musunuz? Bakın imbalance, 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 balance, imbalance. Balance neydi? Denge hali, imbalance, dengesizlik. Bakın şunlar imbalance mumları. Şunlar imbalance mumları. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar denge içeren mumlar değil. Bakın şurası bir dengesizlik mumu. Döndü burayı ne yaptı? Aldı. Burada bir dengesizlik vardı. Buradaki dengesizlik nasıl bir dengesizlik? Bakın. Şurası bir neydi arkadaşlar? Burası bir imbalance alanı. Bakın imbalance alanı. Herkes gap'lere bakar. Ben imbalance'ları takip ederim arkadaşlar. Bakın burayı döndü. Market maker döndü. Aldı buradaki imbalance'ı. Fakat burayı yukarıya doğru giderken burada tekrar imbalance'lar oluştu. Döndü. Tekrar ne yaptı? Buradaki imbalance'ları aldı. Yukarıda da çok fazla imbalance oluştu. A buranın üzerine atar. Atıyorum buradaki desteğin üstünde altında günlük stoplu. Kendi adıma söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Bakabilirim. Ve umuyorum böyle bir senaryo gerçekleşmez arkadaşlar. Fakat atıyorum endeks tarafında bir bozulma oldu. Piyasalara kötü bir haber akışı geldi. O oldu, bu oldu. Yani ya üzerine arkadaşlar bakın 600 tane hisse var. Benim Naten tarafında ya o desteğin üzerine atacak, altında günlük kapanışlarda stoplayacağım ya da döneceğim kendi adıma 1 dolar 1 sentlere değecek burası, bakın 1 dolar 01 sentlere değecek. Ne yapacağım arkadaşlar? Döneceğim burada diyeceğim ki artık bir Cypher formasyonu oluştu. Şurada bakın daha önce çizdiğim bir Cypher formasyonu var. Bu arada Cypher açar söz formasyonu arkadaşlar. Google'a, YouTube'a yazarsanız Cypher açar söz diye formasyonun ne olduğunu görürsünüz. Bakın şurada haftalıklarda bir formasyon var. Burada derim ki artık 1 dolar 1 sent kardeşim bak şuradaki imbalanslarda gidiyor. Burada artık alınmadık bir likidasyon alanı da kalmıyor. Burada Ben atıyorum Naten tarafında bir alım yapacağım. 10 liralık 5 lirasını 6 lirasını ufak ufak belli kademelerde belli aralıklarla artık Naten tarafında derim ki orta uzun vade kardeşim beni buralar bozmaz, rahatsız etmez, başımı ağrıtmaz. Ben buralarda alırım, yatarım üstüne, beklerim diyebileceğim alanlar buralar. Fakat şuradaki destek daha önce bakın şey tarafından, Naten tarafında çizdiğim destek şu an için tutmuş gibi gözüküyor. Burası zaten bir order blok bölgesi ve burası önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buranın altına sarkarsa da işler çirkinleşebilir. Ben trendin tersine işlem açıyorum arkadaşlar. Mesela bakın şurada söylemiştim. Buradaki yapı XA, B, C ve D. Şuradaki 2 dolar 34 sente değerse bu tarafta artık bir düşüş gelir. Çünkü burada bir butterfly formasyonu var. Eski yayınlarımda bulabilirsiniz. 5 Mart'tan önce yaptığım Naten yayınında bulabilirsiniz. Maalesef arkadaşlar çok fazla insan içeride kaldı. Şimdi burada trendin tersine işlem açmak ne demek? Bu atıyorum bir kripto para olsaydı, atıyorum Viop tarafında bir endeks olsaydı ben şu yapıyı gördüğüm zaman dönerdim. Bunun stopu bellidir, hedef bellidir. Dönerdim bu tarafı shortlardım. Yani düşüş yönlü bir pozisyon alırdım. Şimdi burada trendin tersine işlem alıyorum. Burası da aşağı sarkarsa arkadaşlar trendin tersine işlem alırım almam ve alırsınız almazsınız orada para karar takdir sizin. Naten tarafı çok fazla soruldu. Özellikle bu 5 Mart tarihinde yaptığım yayından sonra içeride maalesef çok fazla insan kalmış yine. Arkadaşlar bakın borsa tarafı gerçekten kolay değil. Yani çok akıllı hareket etmeniz gerekiyor. Nereden ne aldığınızı, neyi nasıl aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Biraz kendinizi geliştirin arkadaşlar. Twitter tarafında, YouTube tarafında, özellikle bakın söylüyorum Telegram tarafında tüyo kovalayana kadar biraz kendinizi geliştirin. Şuradaki yapıları ne olabilir, ne bitebilir, orta uzun vadede ne oluyor, ne bitiyor bunlara bakabiliyor olmanız gerekiyor. Borsada hiçbir düşüş sonsuza kadar sürmüyor. Hiçbir çıkışın sonsuza kadar sürmediği gibi. Bakın şurada Naten tarafında arkadaşlar bakın en çok temas eden yerlere aldığım zaman şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın birinci temas. Şurada bakın hatta bir ihlal var. Şurası bir ayı tuzağı. Bakın. Yani 3 aşağı 5 yukarı zaten Naten tarafı şeyine geldi arkadaşlar. Orta uzun vade için hani alınır, toplanır dediğim yerlere ufak ufak geliyor. Yani burada da bakın 1 dolar 1 sent diyorum şey tarafında da Cypher formasyonu için 786 Fibonacci noktası. Buranın altına da sarkabilir. Burada da şey yapmış. Beni artık dediğim gibi bu taraflarda orta uzun vade rahatsız etmeyecek bölgeler. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bakın üst tarafta da şu bölge orta uzun vadede tekrar ne olacak? Test edilecek bölgeler. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Şimdiden iyi haftalar, bol kazançlar dilerim.